Başımız sağ olsun.
Sağ olun. Aslan Sermet Bey babamın ortağıydınız herhalde, değil mi?
Sadece ortak değil. Abi kardeş gibiydik biz. Yol arkadaşıydık. Hepimizin başı sağ olsun tekrar.
Baba acısının ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Ne zaman ihtiyacın olursa konuşuruz, olur mu kızım?
Senin o sahte sevgi gösterilerini ben yemem. Kötü her zaman kötüdür. Değişmez.
Cinayetten şüpheleniyorlar.
Kim böyle bir şey yapar hiç bilmiyorum ki.
Hülya anneyle bir münakaşalar olmuş.
Anne yalvarırım bu sefer yapmamış ol. Bak yalvarırım bu sefer yapmamış ol anne.
Aile yeni bölümüyle bu akşam Star Plus'ta.